Diye devam. Hadi gel bakalım, burası elektro bölümü. Tamam. Buradan sana elektronik eşyalar alacağız. Sana hiç gerek yoktu. Bir daha bu lafı duymak istemiyorum. Scooter ister misin? Yok ya, ben sevmiyorum. Pekala. Bak burada tablet var, bilgisayar. Aa, yeni gelen bilgisayar. Bunlar yeni çıktı. Aa, bu bilgisayarı ben reklamlarda görmüştüm. Evet, bunu alıyoruz. Ama bunlar toplam dört bin lira. Ucuzmuş. Hayır. Hadi. Bunu alacağız biz. Tamam. Hmm, bunu bir de kızıma göre bir telefon var mı? Ee, kızınıza göre şöyle iPhone'larımız var. Ve bunlara ait bir tabletlerimiz var. Aa, güzelmiş aslında. Ben bunu istiyorum aslında, güzelmiş. Tamam, o zaman onları da alalım. Hepsini bir paket yapar mısınız? Tamam, ben hemen hepsini paket yapıp geliyorum. Buyurun bilgisayar. Şöyle tableti de alalım. Ya anne. Efendim. Şey diyorum ya, bir tane saat alalım mı? Evet evet, bak ben de aynısını düşünmüştüm. Bunu da alalım. Bir de Elif'e de mi tablet alsak ya? Sonra beni kıskanır ve üzülür diye korkuyorum. Ay, tam da düşünmüşsün yani. Şu tabletler güzele benziyor. Olabilir aslında ama bence şu üsttekiler daha güzel. Aynen. Tam o zaman Elif'in en sevdiği renk bu. Ama sanki yeşil daha hoş. Bence de yeşil daha güzel. Tamam. O zaman biz bunları da alıyoruz. Tamam, siz şu hediye paketlerini tutun. Ben bunları da hemen hediye paketleyip geliyorum. Ah ne ya. Tamamdır. Buyurun, hediye paketleriniz hazır. Hepsi toplam on bin lira tuttu. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Hadi gidelim. Aa, bunu unuttuk. Aa, doğru. Onu böyle versem. Tamam, olur. Teşekkürler. Artık eve gidelim bence. Çok bir şey almayalım. Bence de zaten Elif'e de bayağı bir şey aldık. Evet. Kızım al sen bunları yerleştir, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım, ben de üzerimi değiştireyim, birazcık uyuyacağım. Tamam tamam, ben bunları yerleştiririm. Tamam. Bir de Elif gelirse kapıyı açar mısın? Servisi bırakacak onu. Tamam. Ben de birazcık üzerimi değiştireyim. Bayağı şey aldık ama neyse. Bir duşa mı geçseydim ya? Yok ya. Bu arada bu dolabı takmayın. Ee, ben de bunları yerleştireyim. Şu kredi kartını şuraya koyayım. Gerçekten çok zenginlermiş ama niye bu evde yaşıyorlar anlamadım. Neyse, ben bunların hepsini nereye yerleştireceğim ya? Saatimi şuraya koyalım. Bu taçlar buraya. Kıyafetleri giyinme odama götüreceğim ama bunu giyeceğim bugün.
Buraya bunlara koysam. Tamam, cüzdanım. Top almışız Elif'e. Onları da koyayım. Bir de Elif'in kıyafetleri falan var ama. Tamamdır. Bir de Elif'e emzik almışız. Ben bunu nereye koyacağım? Şuraya koyayım ya. Sonra yerleştirirler. Evet, çok güzel bir şekilde yerleştirdim. Artık ben de birazcık uyusam iyi olur. Zile basar. Din don din don. Ay, kapı çalıyor. Elif geldi. Merhaba Ada abla. Merhaba Elif'ciğim, hoş geldin okuldan mı? Evet. Gel bakalım, sana bir sürprizim var. Ne sürpriziymiş, çok severim ben sürprizleri. Gel bakalım. Aa, buraya yeni tabletler gelmiş. Hepsi benim mi? Hayır. Aa, sana mı aldılar bunların hepsini? Hayır. Ya kimin bunlar? Yeşil olan tablet var ya, o senin. Gerçekten mi? Evet, sana yeni kıyafetler aldık. Tablet aldık. Sonra bunları aldık. Bir de bak, böyle bir tane top aldım sana, gördün mü? Aa, çok güzelmiş. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Sana ne aldılar? Bana da telefon, tablet, bilgisayar ve birazcık da kıyafet aldılar. Sana da kıyafet aldılar ama. Aa, çok güzelmiş. Bu çantalar kimin? Benim ama sana veririm. Yani beraber kullanırız. Tamam. Bu çantamı yerleştirmeme yardım eder misin? Tamam. Gel bakalım. Bu oyuncaklar buraya. Biberonun buraya. Ee, bu oyuncağın, bezin ve emziğin. Tamamdır. Çantanı nereye atıyorsun? Ben bazen buraya koyuyorum. Bazen buraya koyuyorum. Bazen buraya koyuyorum. Bazen de buraya koyarım. Bence orada dursun. Öyle daha güzel. Tamam. Benim çok uykum var. Öğle uykusuna yatmadım bugün. Yatabilir miyim? Tamam ama önce üzerine değiştirelim. Tamam, gel bakalım. Aa, yeni kıyafetlerim çok güzelmiş. Onlardan giymek istiyorum. Tamam, bu maviyi giydireyim sana. Olur. Çok güzel oldu. Teşekkürler. Hop, bunu da o zaman buraya koyalım. Tamam. Banyoya gitmek ister misin? Hayır. Tamam. Aç mısın peki? Hayır. Aa, Elif mi gelmiş? Evet, ben kapıyı açtım. Üzerini değiştirdim. Çantasını yerleştirdim. Ve yeni oyuncaklarını falan gösterdim. İyi yapmışsın. Hadi o zaman ben uyuyorum. Ha, bu arada Elif uyusun. Zaten şimdi uyutmaya götürüyordum. Tamam. Hop, gel bakalım. E, hangi emziğini takmak istersin? Sarı olanı. Tamam. Ah. Şu saatimi çıkartayım ya.
Din don, din don. Aa, kim bu? Allah Allah. Aa, merhaba, kimsiniz siz? Asıl sen kimsin benim evimde? Şey, ben Mine Hanım'ın yeni aldığı evlatlık kızım. Aa, hoş geldin. Sen adaydın değil mi? Evet. Hoş geldin ya. Kusura bakma, ben seni hiç görmediğim için birazcık şaşırdım evde başka birini görmek. Yok yok, sorun değil. Herkes uyuyordu. Ben de uyuyordum. Ha, o zaman ben uykunuzu bölmeyeyim. Ben mutfaktayım, kendime bir şeyler hazırlayacağım. İsterseniz hazırlamada yardım edebilirim. Yok yok, alıştım ben. Tamam. <laughs> Efendim Elif. Ben uyumak istemiyorum. Tamam. Zaten çok uyudum bile. Hadi emziğini çıkart bakalım. Hadi gel bakalım, sana kahvaltı hazırlayalım. Aa, Elif de mi uyanmış? Evet, şimdi uyandı. Tamam, ona da kahvaltı hazırlayalım. Olur, ben hazırlarım ona. Size de hazırlayayım mı? İyi tamam, olur. Elif'ciğim, bugün ne yemek yemek istersin? Benim mama mamalarımdan vardı. Bir bakayım dolaba. Ama maalesef bitmiş herhalde. Tamam, o zaman sucuklu yumurta. Tamam. Yaşasın, ben tabak çıkartırım. Bu tabağımı istiyorum. Aa, senin tabağın mı var? Evet, kırmızı da var. Onu da sen almak ister misin? Olur. Hop. Bana birazcık da süt koyar mısın? Ama süt kalmamış. E, biberonum? Aa, doğru, hemen getiriyorum. Burada biberonu var. Aha, biberonum burada. Bardakta mı içmek istiyorsun? Evet. Tamam, bunu dolaba koyayım o zaman. Tamam. Ben de şu en sevdiğim tarifimden yapacağım. Aa, Ada, sen ne güzel şeyler hazırlıyorsun böyle. E, aşçı gibi bir şey yani. Yemek yapmayı çok seviyorum diyelim. Hmm, ya ellerine sağlık. Afiyet olsun. Ellerine sağlık Ada abla. Afiyet olsun küçük fıstık. Hmm, saat kaç olmuş ya? Yedi olmuş. Acaba Hakan geldi mi? Aa, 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 akşam yemeği mi yiyorsunuz? Evet, onun gibi bir şey oldu. Size de hazır değil mi? Vallahi ellerinden yedim. Çok güzel gözüküyor Hakan'ınki. Tamam, hemen ben yaparım. Buyurun, bu da çayınız. Teşekkür ederim de buyurun niye? Aa, bilmem, daha tam alışamadım. Ellerine sağlık. Ben doydum. Tamam fıstığım, hadi kalk. Tamam. Ellerine sağlık hadi kızım. Teşekkür ederim. Ben odamdayım. Tamam, eşyalarını yerleştirdim mi? Evet, çoktan yerleştirdim. Tamam. Ben de bu bulaşıkları halledeyim. İsterseniz yardım edebilirim. Yo yo, yardım etmene gerek yok. Tamam.
Of, ben de odamdayım anneciğim. Tamam. Hadi abla benimle oynar mısın? Ee, prenses birazdan oynasam olur mu? Tamam. Ben de oyuncaklarımı çıkartayım. Ben çok sevdim adayı. Ben de çok sevdim ama daha tam alışamadım. Zamanla alışır inşallah. Ben şunları makineye atıyorum. Çalıştıralım. Ben üzerimi değiştirip geliyorum. Ben de üzerimi değiştireceğim. Pijama giyeceğim. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm de burada bitti. Diğer bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.